Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Hepimiz gün içinde sık sık teşekkür ederim diyoruz, değil mi? Ama bazen bu kelime yetersiz kalır. İşte bugün bu basit ifadenin çok ama çok ötesine geçen, adına şükür denen derin bir yaşam felsefesini birlikte anlamaya çalışacağız.
Şöyle bir düşünelim. Gün içinde ne kadar çok şikayet ediyoruz. Trafikten, havadan, işten. Sanki bu bizim için bir refleks, bir alışkanlık olmuş. Peki ya mutluluğun anahtarı bambaşka bir yerdeyse? Yani elimizde olmayanlara hayıflanmak yerine zaten sahip olduklarımıza odaklanmaktaysa? Gelin bu bakış açısına biraz daha yakından bakalım.
Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce şükür tam olarak ne demek onu tanımlayacağız. Sonra bunun bildiğimiz teşekkür ederimden ne gibi farkları var onu göreceğiz. İnançtaki o merkezi rolünü günlük hayatımıza nasıl katabileceğimizi ve tabii ki bu pratiğimize ne gibi güzellikler getireceğini konuşacağız. Evet, başlayalım o zaman. Şükür nedir? Bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza ne gelmeli? Söyleyeyim, aklınıza basit bir kelime gelmesin. Çünkü bu kökleri çok derinlere uzanan bütün bir felsefe aslında. Kavramın kökenine indiğimizde karşımıza şöyle bir tanım çıkıyor. Yapılan bir iyiliği fark etmek, bunu dile getirmek ve o iyiliği yapana övgüde bulunmak. Dini perspektiften baktığımızda ise bu, Allah'ın bize verdiği nimetleri sadece dilimizle değil, kalbimizle hissederek ve davranışlarımızla göstererek ifade etmek demek. Yani topyekün bir minnettarlık hali. Ve bu kavramın ne kadar önemli olduğunu anlamanız için size çarpıcı bir rakam vereyim. 75. Kur'an-ı Kerim'de şükür ve bu kökten gelen kelimeler tam 75 defa geçiyor. Bu da bize konunun ne kadar merkezi olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Peki şükür dediğimiz şey bizim günlük hayatta kullandığımız teşekkür ederimle aynı mı? İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Şükrü tam anlamak için ona çok yakın görünen ama aslında bambaşka bir anlama gelen hamd kavramıyla arasındaki ince farkı görmemiz gerekiyor.
Şöyle düşünelim. Şükür, size verilen bir hediye için teşekkür etmek gibidir. Yani ortada somut bir nimet vardır. Sağlık, rızık, iyi bir haber. Buna karşılık şükredersiniz. Hamd ise hediyeyi verenin kendisine, onun cömertliğine, varlığına duyulan bir hayranlık gibidir. Yani ortada belirli bir nimet olmasa bile her koşulda var olan bir övgüdür. Biri nimete, diğeri nimeti verene odaklanır.
Tabii bir de madalyonun öbür yüzü var, nankörlük. Yani şükrün tam zıttı. Nimetleri görmek yerine onları görmezden gelmek, üzerine örtmek. Ve Kur'an'da bu durum o kadar ciddi bir yere konulmuş ki neredeyse küfür, yani inkar ile eşdeğer tutuluyor. Bu da bize şükretmenin aslında ne kadar temel bir mesele olduğunu gösteriyor.
İşte tam da bu yüzden şükür öyle sadece kibarlık olsun diye yapılan bir jest değil. Hayır, çok daha fazlası. İnancın tam kalbinde yer alan olmazsa olmaz bir direği.
Hatta bakın, Kur'an'da bize çok net bir formül veriliyor. İbrahim suresinde deniyor ki, eğer şükrederseniz size kesinlikle daha fazlasını veririm. Ama nankörlük ederseniz bilin ki azabım çok şiddetlidir. Bu adeta evrensel bir yasa gibi. Minnettarlık daha fazla bereketi hayatınıza çeken bir mıknatıs adeta.
İş o noktaya varıyor ki bazı ayetlerde şükür imanın bir kanıtı, bir göstergesi olarak sunuluyor. Yani deniyor ki eğer bir insanda şükür ve iman varsa Allah neden ona azap etsin ki? Şükür adeta ilahi bir koruma kalkanı gibi işlev görüyor.
Bu konudaki en dokunaklı örneklerden biri de Peygamber Efendimizin hayatından geliyor. Kendisine soruyorlar, geçmiş ve gelecek tüm günahların affedilmişken neden bu kadar çok ibadet ediyorsun? Gözleri yaşarak verdiği cevap her şeyi özetliyor. Peki şükreden bir kul olmayayım mı? Görüyorsunuz değil mi? Şükür bir şey elde etmek için yapılan bir pazarlık değil. Tam tersine her şeye sahipken bile duyulan o derin sevginin ve bağlılığın en saf ifadesi. Ve şükür aynı zamanda bir bakış açısı, bir sanat. Yine çok bilinen bir hikaye vardır. Peygamber Efendimiz ve arkadaşları yol kenarında ölmüş bir köpek leşi görürler. Herkes yüzünü buruşturup ne kadar kötü kokuyor derken o ne diyor biliyor musunuz? Dişlerine bakın, ne kadar da beyaz. İşte bu en olumsuz durumda bile bir güzellik, bir nimet bulabilme yeteneğidir. Şükür bu bakış açısını kazanmaktır.
Harika. Şükrün ne kadar önemli olduğunu anladık. Peki ama nasıl? Yani bu felsefeyi lafta bırakmayıp hayatımıza nasıl dahil edeceğiz? İşte şimdi işin en pratik kısmına, yani uygulanabilir adımlara geliyoruz.
İslam alimleri konuyu çok güzel bir şekilde dört aşamaya ayırmış. Diyorlar ki, şükür bütün benliğimizi kapsar. Birincisi, kalple. Yani o minnettarlığı tüm samimiyetinle hissetmekle başlar her şey. İkincisi, dille. Elhamdülillah demek, teşekkür etmek. Üçüncüsü, bedenle. Yani Allah'ın sana verdiği gözü, eli, ayağı iyi ve doğru işlerde kullanmak. Ve dördüncüsü de akılla. Sahip olduğun nimetler üzerine düşünmek, tefekkür etmek.
Günlük hayata indirdiğimizde ise bu çok daha somutlaşıyor. Mesela size bir iyilik yapan insana teşekkür etmek aslında o iyiliği size gönderen Allah'a şükretmenin bir parçasıdır. Küçücük bir nimeti bile hafife almamak. Çünkü derler ki aza şükretmeyen çoğa hiç şükredemez. Anne babamıza minnet duymak, sahip olduğumuz bilgiyi veya yemeği başkalarıyla paylaşmak, işte bunların hepsi birer şükür eylemidir.
Peki, tüm bunları yaptık diyelim, şükrü hayatımızın merkezine koyduğumuzda ne kazanırız? Yani bu işin meyveleri neler? Söyleyeyim, sonuçlar gerçekten de hayat dönüştürücü.
Tüm bu çabanın sonunda ulaşılan o nihai duruma tek bir kelimeyle bereket diyoruz. Ama bereket deyince aklınıza sadece paranın çoğalması gelmesin. Hayır, bu çok daha kapsayıcı bir şey. Zamanınızda, sağlığınızda, ilişkilerinizde hissettiğiniz o ilahi bolluk, o huzur hali. İşte gerçek bereket bu.
Bu bereket hayatımıza nasıl mı yansıyor? Bir kere psikolojik olarak daha dayanıklı oluyorsunuz. Stresle, kaygıyla daha iyi başa çıkıyorsunuz. Manevi olarak kendinizi Yaradan'a daha yakın hissediyorsunuz. Hayatınıza daha fazla nimet akmaya başlıyor. Bu bazen para olur, bazen iç huzur. İlişkileriniz güçleniyor ve en önemlisi bir tatmin duygusu yaşıyorsunuz. Açgözlülük ve kıskançlık gibi duygulardan korunuyorsunuz. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu binlerce yıllık bilgelik bugün modern psikolojinin bulgularıyla da birebir örtüşüyor. Mesela kabul ve kararlılık terapisi gibi yaklaşımlar da tam olarak bunu söylüyor. İçinde bulunduğun durumu, hayatın sana getirdiklerini kabul etmek ruhsal iyilik halinin ilk adımıdır.
O zaman bitirirken aklımızda tek bir soru kalsın. Şu an, tam şu an, belki de hiç farkında bile olmadığınız, kanıksadığınız ne gibi bir nimet var hayatınızda? Belki bu aldığınız bir nefestir, belki de sevdiğiniz birinin varlığı. İşte bu küçücük, fark edilmemiş nimeti bulup ona odaklanmak, belki de her şeyi değiştirecek o ilk adımdır.